Kıymetli hemşehrim, cümleten hayırlı akşamlar. Muhtarlığımız tarafından sallanan söğüt ve dut ağaçlarını Süveriye dikmiş bulunmaktayız. Yaklaşık 2 hafta önce. Şöyle göstermek istedim size de. Burası yağmur duasının yapıldığı alan. Her sene güneşin altında yemek yeniyordu. Buraya söğüt ağaçları diktik. Sürekli de sulayarak hızlı bir şekilde büyümelerini sağlayacağız inşallah. Bunlara bakmak hepimizin görevi. Ayrıca köprü altındaki piknik alanına da söğüt ağaçları diktik. Hızlı bir şekilde onların da bakımını yapıyoruz. Suluyoruz. İnşallah hepsi tutar. Burası inşallah ormanlık bir alan olacak. Yaşlı ağaçlar, 4-5 yaşında ağaçlar. Büyük. İnşallah hepsi tutar.